Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz ve bugün hediye biriktirmeye çalışacağım. Zaten 6 tane hediyemi sabahtan sizler için hazır biriktirdim. Arkadaşlar, ben şimdi Merchant gelir diye AFK bıraktım. Mert'le çektiğimiz videoları izliyordum. Ondan sonra bir anda Traveling Merchant gelmiş. Al, out of stock işte. Ya ben nasıl bir şanssızım ya. Ben nasıl şanssız bir biriyim ya. Çok şanssızım. Neyse bir dahaki Traveling Merchant'a da bekleyeceğiz artık. <laughs> Ne yapalım. Neyse, şurada işte 6 tane hazır olan hediyem var. 6 tane hediye bence bayağı fazla yani arkadaşlar. Çünkü bir de bunların hepsi hazırlanınca düşünün. 6 hediyenin daha hazırlanması gerekiyor. Ve hepsi hazırlanınca düşünün. Belki huge cupcake çıkartma şansımız olabilir. Yani ben sizin için öyle hediye kasacağım. Ve yine bir huge cupcake çıkartmak için bir tane video çekeceğim. Arkadaşlar, şu videoyu hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Artık huge cupcake çıksın diye bir video yapmıştım. Yani artık gerçekten çıksın. 48 tane şey açmıştım. Hediye. Şimdi böyle bir en az 50 yok şey. Şu an en az bir böyle bir 60 72 hediye falan açmışımdır. Artık bugün de huge cupcake çıkmazsa yuh artık. Yani yuh derim. Gerçekten derim arkadaşlar. Burada Mert de şu an biriyle görüşüyor. Bir toplantıda görünüyor çünkü. Ya da ben şöyle bir Doruk'u arayayım. Doruk'u arayayım yani. Yani ben Doruk'u arasam daha iyi olur. Ah Yasin'i arayabiliyorum. Yasin. Ama dur. Yasin bu saatlerde oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor ama dur. Yasin'den başka uygun biri var mı? Konuşabileceğim. Boran var. Aa, Mert. Mert uyguna döndü. Mert uyguna döndü. Evet. Hadi Mert. Hadi Mert. Aç görüşmeyi. Hadi Mert. Aç görüşmeyi. Hadi Mert. Görüşmeyi aç. Allah rızası için aç. Mert, Allah rızası için aç görüşmeyi. Mert, lütfen aç.
Ya Mert, ciddi misin? Lütfen aç. Dur. Atayım uygulamasını. Dur. Ben ona bir mesaj göndereceğim ya. Ara dedim. Bir daha arıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse Pet Simulator X'in devamı gelir yani. Çok istiyorsanız 5 like atabilirsiniz bu videoya. Ya şu Traveling Merchant'ı ben nasıl kaçırabiliyorum bir dakika. Bir dakika farkla ya. O XL Pet'i de almak da istemiyorum yani. Ama şu statlarımı güçlendirmek istediğim için onları almam gerekiyordu. Ama o iki <laughs> Mythical da gitti. Neyse. Mert, really? Mert açmıyor. Ciddi misin ya? Ara. Tekrarlayacağım sürekli. Ara. Ara. Ara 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 ara. Ya biz böyleyiz Mert'le arkadaşlar. Sürekli. Traveling Merchant has disappeared. The song to be now, the song to be number good time in. Say it louder, what's my name, what's my name? Say it louder. Dur. Şu en yüksekteki leaderboard şeyine tıklasam ne olur? Birazdan tıklayacağım arkadaşlar en üstteki leaderboard şeyine ve ne olacağını göreceğiz yani. Evet arkadaşlar, birazdan ne olacağını göreceğiz. Tamam, tıklıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Tıklıyorum. Yok, reklam çıktı tıkladığımda. Ya reklam da çıkmaz. Yani tıkladığımda reklam çıktı ama ekrana çıkmadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Siz ekranda onu göremiyor olabilirsiniz.
Çünkü reklam ekrana çıkmıyor. Yani tıkladım, bir reklam sesi falan geldi. <laughs> O neydi ya arkadaşlar yani. Bir daha tıklıyorum. Hadi bakayım. Tamam. Bir daha tıklıyorum.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. I feel commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
Ciddi misin? Ciddi misin? Ya bu videoda da <laughs> bir şey oldu yine bizim leaderboardlara ya. <laughs> Ciddi misin ya? Ya, <laughs> ya ciddiysen yani. Arkadaşlar ciddi yok yani bu Rick roll yani ciddiyse ya videoyu like atılıyor. <laughs> Ciddi misin ya? Neyse, 7 tane hediye birikti. Açmamız gereken 5 hediye kaldı. Ben videodan sonra da hediye biriktireceğim. Where is Christmas? Christmas abi ya. Abicim ya, sen o güncellemede abi ya, o güncelleme geçti. It's gone. It's not Christmas. Durun arkadaşlar, yanlış yazdım bir tane harfi. Christmas.
It's gone. It's not Christmas Day. Now. Yani <laughs> nerede olacak başka yani? Ha, çöplüğe atıldı yani o. What? <laughs> Çocuk what diyor. Oğlum ne için what? Ne what ya? Keşke Pet Simulator X'te <laughs> Ninja Legends'a biraz benzeseydi ya. O tamam. Yeni hediye 7 dakika var. Ben bekleyeceğim yani, hediye biriktiriyorum şu an. Az önce Rickroll yediğime gerçekten <laughs> inanamıyorum. Nasıl bir Rickroll yediysem artık. Ay şimdi bu videoda şanssızlığımı Rickroll ne alaka? Abi Traveling Merchant'ta şanssızlık yaşadım. Bir de şimdi oraya tıkladığımda şanssızlık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı ve bay bay.